Yeni teorisine hepiniz hoş geldiniz. Başlayalım. Yeni serisi bildiğiniz gibi Dragon King'de başlayacağız. İlk öncelikle Erebus'u görüyoruz yani. Yani yıldız, ruhani yıldız formunda ve burada bir karakter yok. Bu karakterin kim olduğunu bilmiyoruz. Büyük ihtimalle Erebus'un kızı ya da eşi olabilir. Erebus'un intikam arzusunu biliyoruz zaten. İnsanlıktan intikam istiyor kısaca. Diğerine geçelim. Ve burada ana kötümüz Erebus'un yardımcısı Clover'ı görüyoruz. Bu karakterin ismini pek bilemediğim için ona öyle garip isimler diyorum. Ne tarzı hoş ve Erebus'un kullandığı yaptıkları işi Christian'ın kullanıyor kısaca asası olarak. Ve kuzeye gittiğini anlıyoruz yani. Erebus gibi göksel varlık tek yolu olan Erebus ve kısa fragmanı incelediğimde buz canavarını kontrol ettiğini görüyoruz. Yani kısaca büyüsüyle onu ya kontrol etti ya da ay işçi ejderhasının ruhunu buraya getirtti. Yani asanın gücü ruhani güçten geliyor. Diğerine geçelim. Zaten karakterimizin yetişkin versiyonunun yetişkin hallerini görüyoruz zaten. Riley ve Calium'un bir aile hayatı yaşadığını biliyoruz yani. Bu küçük şeyde dahil yarı elf, yarı insan olan bu Calium bıyıkla sakal olunca bir tuhaf oluyor. Adam önce sakalı bırakmış, ondan sonra bıyık bırakmış herhalde. Yani bunun da seride özel bir yanı olacak herhalde. Onun için de özel bölüm yapabilirler kısaca. Yarı elf yarı insan olunca tatlı oluyor. Şu minik boynuzlara bak. Diğerine geçelim. Yani Z ve Ezra'ya gelince de onlar da büyümüşler yani. Ezra'nın son fragmanda tahta tek başına oturduğunu biliyoruz kısaca yani. Yani belki her iki diyarı dengede tutmaya çalışıyor yani. Büyük bir yükü var. Ve Z'yi devasa form, yine devasa formunda gördük. Yani en sonki sezon finalinde Z konuşmuştu yani. Z'yi konuşkan bir ejderha olarak görüyoruz. Diğerine geçelim. Erebus'un gök mızrağına geleceğiz. Yani Erebus'un uyanması çok az kalmış. Yani Erebus yıldız hizalandığı zaman fiziksel formuna geri dönecek ve ikinci Erebus'la olan ikinci Brand Savaşı başlayacak. Ece takım saat ekip sadece Erebus'la geçici bir süreni Savant onu yendiler yani. Erebus'un dönmesi beklenen bir şey yani. Erebus tekrardan dirilecek. Fiziksel formuna tekrardan kavuşacak. Bu konuştuğu karakterin tam olarak kim olduğunu bilmiyoruz. Ama belki ilerleyenlerde öğrenebiliriz yani ilerleyen bölümlerde. Teorimiz buraya kadardı. Son.